Hepinize merhaba gamerlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Fatih oynuyor. Yani ben bu kadar bot oyuncu değilim. Fatih niye botsun oğlum? Kalenin canına bak.
Ne yapayım oğlum? Arkadaşlar herkes sıra sıra şey yapacak.
Sen daha kendi, kendi şeyini yapamıyorsun.
Abi öldürdü ya.
Yenemiyorsun.
Hayırdır lan siz?
Hmm, arkadaşlar karşımızdaki mal Fatih çarpma attı. Güzel.
Bizde niye yok?
Bizde var. Bende var. Sen kullan.
Bin.
Hayır, hasarı bin iki yüz, kaleye vurduğu sayı üç yüz yedi.
Ne yapayım oğlum o zaman ben onu?
İyi lan.
Ben şunu atacağım.
Lan elektro ejderha savunmak içindir. Atılmak için değil.
Hı. Ya atayım.
Mega şövalye. Mega şövalye de savunmak için. Cellat atsın.
Adamı bekleyeceğim şu anda.
Haydut at. Haydut'u her türlü kullanmak zorundasın.
Oo mega. Boom. Boom.
Ay çok kötü oldu bu.
Aynen ya.
Avcı çok pis vuruyor.
Allah. Pezevenk.
Vur lan.
What? Abi ya sokarım.
Vurmuyor, vurmuyor. Avcı. Evet. Bu hayduta bak hayduta. Evet sıçtım.
Oğlum sen neden avcı kullanıyorsun hep?
Oğlum avcı önemli çünkü. İskelet ordusunu falan önlüyor.
Selamun aleyküm. Adım Azrail. Senin gidi Kamil.
Ne?
Sadece savunma yapsam berabere kalıyoruz.
Yenildi. Eksi alırsa bu arada onu döveceğim.
Direkt şuradan şöyle.
Ne yaptın lan?
Vektör ve cellat. Onları onların.
Lan haydut. Neyse. Sağa yatsam daha.
Evet adamlar şu anda var ya. Şey oldular. Ee, neydi? Ne olmuşlar?
Sola bir şey atma. At. Ay sağa sakın iskelet ordusu atma. Avcı var bir de prenses.
Tam oraya atayım o zaman. Oha adam durmadan atıp atıp duruyor. Roketimi yapıştırayım şuraya.
Mal.
Boom. Ne? Ölmedi.
sekiz level çünkü.
Bu iki kişiye mi vuruyor?
Ya.
Yenildik arkadaşlar.
Allah senin belanı vermesin. İki taçı da verdin. Aferin.
Vermeyeceğim lan. Hadi. Oha sana çok var.
Evet. Ne sandın oğlum? Biz ben seni ben sizin gibi değilim.
Neyse güzel. Benim kadromu geliştireyim kadromu. Karı prensi niye kullanmıyorum ben?
Sen de değil. Sen de değil lan.
Kimde?
Yusuf'ta.
Ee, e, şimdi de şeyi alayım ben. Ay Yusuf sende.
Ama var ya hepimiz
Sen sen kadronu kur. Yusuf
Ya ben de.
Şimdi Mert, sen bana kadronu kursan en iyi kadronu kur. En iyi.
Evet arkadaşlar. Niye kadro?
Arkadaşlar bak sizi de çok seviyorum. Benim arkadaşım kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Kanka prens koyma. Ben prens pek sevmiyorum.
Haydut kullanacağız çünkü iki level. O zaman sana Mega Şövalye'lerine pek pek alalım.
Mega şövalye var var. Pekka'yı al abi. Şey devi de al. Devi de al. Golem olabilir.
Ee, bence en iyisi gol, golem. Golem.
Golemi al kanka.
Golem.
Hayır kanka Pekka'yı al. Al. Al Pekka'yı. Tamam sen bilirsin.
Pekka.
Sen bilirsin. Sen ne diyorsun o?
Valkyrie olmaz.
Arkadaşlar benim kanalımın adı da Manyak Oyuncu.
Ona da abone olmayı unutmayın. King yazıyor logosunda.
Arkadaşlar profilim King. Manyak Oyuncu Brawl Stars üçüncü bölüm yazarsanız çıkar.
İskelet ordusu nerede? Kullanılıyor mu? Evet kullanılıyor.
Golem.
Ha Yusuf'unkileri söyleyeyim mi sırayla? Söyleyeyim mi kardeşim?
Sus lan sen.
Fatih ikiyi söyleyeyim mi?
Yok.
Kerkim'i söyleyeyim mi?
Puh, söyle.
İstiyorsan söyle oğlum.
Ben, ben söyledim valla zaten. Birliği.
Arkadaşlar birliği tabii ki de sizleri seviyorum.
Arkadaşlar şeyi kurup kadroyu kurup geliyoruz.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Yusuf'un kadrosu böyle.
ben, ben benim de kadrom olacak mı?
Evet.
Evet. Hepiniz yenilin var ya.
Şimdi arkadaşlar bekleyeceğim, bekleyeceğim.
Bir tek Mert'in olmayacak.
Evet. Arkadaşlar siz de oynayışlarınızı, o, bunların oynayışlarını görüyorsun. Yusuf sana bir şey demeyeceğim ölürsen.
Oğlum gelmedi.
Koy.
Oğlum gelmedi.
Ne yapıyorsun? Tomruk var.
Oğlum gelmedi. Ben koymaya çalıştım.
İyi oldu oğlum iyi. İyi oldu tomruk git.
Tomruk gitti aynen.
Bu arada Yusuf yenilsen sen bir şey demeyeceğim.
Neden?
Adam on level, ben de yenilirdim.
Şuraya şöyle büyücüyü koyacağım.
Tamam hayır.
Sen izle.
Kara Prens'i şuraya doğru at bence.
Şuraya.
Aynen.
Attım.
Hayır sağa atsana.
Oğlum on levellik adam hayırdır. Hayırdır daha hayırdır.
Şuraya haydutu at.
Hayır haydut sağa at.
Bence de.
Anlatılıyor.
Öyle değil ama.
Oo.
Kara Prens vur adamsın. Tamam vurur.
Boom. Hayır. Ne?
Vurur ki vurur.
İskeletler mi kullanıyor?
Haydutu koyuyorum.
İskelet.
Cellat.
İskelet gel. Abi iskelet gel.
Hayır bırak bırak koymam.
Hayır sakın koyma. Hepsi ölür.
Tomruk atar.
Hepsi hayır tomruk atılmaz.
Tomruk atar.
Ee, zaten e, buz golemi hepsini öldürür.
Kara Ne yapayım ben?
Neden?
İskelet, iskelet ordusu atma.
Atmam lazım.
Atma. Tomruk.
Niye?
Ama alırlar.
Selamun aleyküm.
Alacaklar. Heh, tamam.
Attı.
Diri aleyküm
Kaleye de vurdu.
Belliydi zaten ya.
selam.
Hiç vuramadım.
Golemi
Roket at bu roket.
Selam.
ben
Golem at golem.
Hayır lan.
Golem.
Altı ikisini direkt boş boşuna harcayacağız.
Golem bak golem at. Bak şimdi
hayırdır.
Lan benim golemim
arkasından da şey atman var.
Büyücü atacağım.
niye bir level? Benim golemim niye bir level?
Noob Mert.
Aa top attı ya. Abi topa saldırıyor ya.
Kara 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 prens kara prens kara prens kara prens.
Bırak bırak. Kara Prens'i at.
Şöyle. Bana taktik verme.
Bak şimdi iskelet orduları da ölecek. Selamun aleyküm. Bak.
Uuu kaleye vurdu iyi. Hayır sakın bir şey atma. At.
Atıyorum.
Hayır. Şey, Mözüsü.
Sakın milyon sürüsü, milyon sürüsü.
Onları alt edebilecek kişiler. Bir de ölüyorlar.
O.
Selamun aleyküm.
Haydut at, haydut at.
Ben yenileceğiz ha.
Yani yenilsek bir şey olmaz ki.
Adam içimden geç.
Mert ne dedi?
İskeleti attım.
Ne yaptın?
Oğlum atmam lazım.
Hayır. Hepsi öldü.
Selamun aleyküm.
Tomruk atmazsa iyi.
Selamun aleyküm.
Golem atayım mı? Attım golem gel.
Ne? Niye attın?
Golem.
Bir seviye golemi.
Bir sefer mi bu?
Go direkt direkt. Selamun aleyküm.
Bak iki kat iksir vermiyor mu bu?
Direkt şunu ver. Direkt büyücü yapıştır.
Dur oğlum bir dur.
Bence öyle yap.
Haydut, haydut.
Haydudu yapıştır.
Haydut.
Direkt büyücü yapıştır Yusuf. Yenilmemen lazım. Selam. Oha adam içimizden geçti lan, her boku yaptığımız ne değerdi.
Oğlum Kara Prens.
Hayır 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 hayır.
İskelet ordusu.
Yenildik.
Tomburu attı zaten.
Oha.
Tomruğu atacak şimdi.
Attı ki.
Allah benim.
Aha.
Ananı satayım.
Kara Prens.
Milyon sürüsü, milyon sürüsü. Ananı satayım ben.
Oğlum yenildik, içinden geçti be.
Atmamış.
Atma, at.
Oha gelme.
Oha. Yusuf.
Sahayı koru.
Korun. Hadi. Şurayı koru. Bence şurayı koru.
Roketi fırlat bence. Roketi fırlat.
Selamun aleyküm.
Hayır, roket çok güçsüz. Lan!
Aleyküm selam.
Tamam bitti.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yenildik arkadaşlar.
Onlar kazandı.
Sıra Yasin'de.
Kadrosunu kurup geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hayır demiştik ya.
Şimdi arkadaşlar ben kapışacağım.
Yasin, onun kanalın ismini söyle.
Kanalın ismi aslında maceraları, maceraları yok.
Hı? Video.
Ben bir de söylemiyorum.
Çok değişik.
Maceraları.
Oğlum bize niye hep pro adamlar geliyor? dokuz level.
Ben olurum ki.
<laughs> Uf.
Mal.
Uf.
Oğlum bu adam mal mı?
Mis.
Neden?
Yasin almazsan var ya.
Sen bunu alamazsan var ya sıfat, sıfatına tükürürüm.
Ma ben oynamasını bilmiyorum ki.
Oğlum bu adam çok ezik.
Selamun aleyküm.
Haydut be canım.
Hmm. Bir niye çıktın diyorsun.
Hayır hayır ne yapıyorsun?
Bir de
Ha Kara Prens'e at.
Bekle dursun.
çocuğa niye tomruk aldın lan? Ay bunu aldın.
O çok iyi, çok iyi o.
Koçbaşı.
Koçbaşı.
Kanka koç başına at.
Koçbaşı var, son leveller kullanıyor.
Koç başına at.
Bekle.
Koç.
Başı.
Koç başına at.
Ananı avradını. Sakın bir şey atma sakın.
Hayır sakın bir şey atma.
Neden?
Pekka'ya at. Pekka kalsın.
Pekka'yı ne yap biliyor musun?
Pekka şuraya at.
İskelet ordusu at. İskelet ordusu at.
Pekka'ya at. Geliyor lan Pekka.
Gelsin.
Görürsün şimdi gelsin.
Hangisini atayım?
İskelet sağ, en sağda.
İskelet.
En sağda şimdi atma. Şuraya köprüye geldiği zaman.
Tomruk atacak adam. Adam tomruk atmasın.
Ananı avradını sıçtık.
Tamam. Bas. Sen ananı satayım.
Pekka at sayes. Pekka şuraya atsana.
Şimdi o
Yemin et.
Pekka şuraya.
kule gitti. Şimdi o kule gitti. Selamun aleyküm.
Bunu atayım mı?
Aleyküm selam.
At lan at.
Onlar vurmuyor ki oğlum.
Yemin et.
O kaleye gidiyor.
Selamun aleyküm. Bak şimdi.
Bu ne oğlum?
Hızlanacak bak. Dıt. Ananı satayım. Bum.
Ah be.
Gitseydi belki kule giderdi.
Puh senin sıfatına tut.
Bak kule giriyor.
Yasin yenildi.
Arkadaşlar bu videodan sonra videonun sonuna geleceğiz.
Üçü de yenildi. Üçü de bot.
Sen?
Ben proyum.
E, yendin.
Oynamadı, oynamayacaktı ki.
Oynamıyorum. Sizin oynayışınızı test edin. O iskelet ordusu.
Ne yaptın abi?
Puh, hepsi öldü.
Adamın mega şövalye var.
Ma ben bilmiyorum ki oynamasını. Ben öyle kafama göre koyuyorum işte.
Pekka, Pekka.
Peki hangisi bu?
Aha.
İki işte. Hepsine her şey.
O sakın büyücü falan at, büyücü falan at. Adamın iskelet ordusu vardı. Satayım. Hayır, milyon sürüsü, milyon sürüsü. Allah belanı vermesin.
Milyon sürüsü hangisi oğlum?
Ya bırak ya, adam işte çaldı.
Bırak. Hep Mert hayal kırıklığına uğrattık. <laughs>
Üçünüz de yenildiniz. Birinci ligden düşmeyeceğim de. Siz nasıl Clash Royale oyuncusunuz?
Kızdım.
Gerçi bu değil. Şu kuleye al lan bari.
Vallahi ben bunlar çok yüksek seviye oğlum, ne yapayım?
O kuleyi al diyeceğiz.
Tek yedi lan.
Büyücü çünkü.
Kanka elleme, hiç elleme.
Geldi.
Koş lan bari vursun şuraya.
Çüş oğlum.
<laughs> Arkadaşlar bu oynamayı bilmiyor.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Arkadaşım ben daha oyunun adını bilmiyorum.
Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Benim kanalıma, benim kanalıma, oyun delisine, manyak oyuncuya ve ismini sen
Bye bye.
<laughs>
söyle, ismini sen söyle.
Yasin o
Yasin o maceraları ya maceraları. <laughs>
Allah'tan az eksiyorum. Neyse, işte bu kanallara abone olmayı unutmayın.
Yasin o maceraları yok.
Prim yapmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar manyak oyunu Brawl Stars üçüncü bölüm yazın çıkıyor hemen önünde.
Prim yapmayın.
Sörflü adam bu benim.
Buna hep dislike atın.
Kapattı bunu.
Yasin o maceraları.
Mert bir bakayım.
En proları benim ya.
Mert bakayım.
Neyse arkadaşlar çok boş yapıyorlar.
Buna abone olmayın. Yasin da abone ol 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 ol.
Neyse görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Kanka bir bakayım.